Merhaba, İş Sağlığı ve Güvenliği Eğitim Rehberine hoş geldiniz. Bu rehber, iş yerinde güvenli ve sağlıklı bir çalışma ortamı oluşturmak için hazırlandı. Amaç, çalışanların tehlikeleri tanıması, riskleri fark etmesi ve doğru davranışları benimsemesidir. Unutmayalım, güvenlik bir önlem değil, bir alışkanlıktır. Her adımda, her işte, önce sağlık ve güvenlik. Tehlike, İş yerinde çalışanların sağlığını, güvenliğini veya çalışma düzenini olumsuz etkileyebilecek her türlü durum, madde, ekipman ya da davranıştır. Bu bir makinenin korumasız çalışması olabilir. Elektrik kablolarının açıkta kalması, zeminin ıslak olması ya da ağır bir yükün yanlış şekilde kaldırılması da birer tehlikedir. Tehlikeler sadece fiziksel değildir. Gürültü, stres, yetersiz aydınlatma, ergonomik bozukluklar gibi çevresel ve psikososyal faktörler de çalışan sağlığı üzerinde ciddi riskler oluşturabilir. Örneğin, bir mağazada ıslak zeminde uyarı levhası yoksa, bu kayma ve düşme tehlikesidir. Elektrik panosunun kapağı açık bırakılmışsa, bu elektrik çarpması tehlikesidir. Ağır bir kutuyu dizleri bükmeden kaldırmak, bel ve sırt sağlığı açısından ciddi bir tehlikedir. Tehlikeyi fark etmek, riskleri azaltmanın ilk adımıdır. Her çalışan bulunduğu ortamda tehlikeleri gözlemlemeli, bildirmeli ve önlem alınmasını sağlamalıdır. Çünkü güvenli bir işyeri sadece kurallarla değil, farkındalıkla inşa edilir. Korkuyu aşmak, tehlikeyi anlamaktan geçer demiştir Sokrates. Risk, iş yerinde karşılaşılan bir tehlikenin çalışanlara zarar verme olasılığı ile bu zararın şiddetinin birleşimidir. Yani sadece tehlikenin varlığı değil, o tehlikenin ne kadar zarar verebileceği ve bu zararın gerçekleşme ihtimali de önemlidir. Örneğin, bir mağazada elektrik panosunun kapağı açıksa, bu bir tehlikedir. Ancak bu panoya yakın çalışan biri varsa ve kablolar hasarlıysa, elektrik çarpması riski ortaya çıkar. Ya da zeminde su birikintisi varsa bu bir tehlikedir. Ama çalışanlar bu alandan sık geçiyorsa ve uyarı levhası yoksa, kayıp düşme riski oldukça yüksektir. Risk, tehlikenin harekete geçme ihtimalidir. Bu yüzden risk değerlendirmesi yapmak, sadece tehlikeyi görmekle kalmayıp, o tehlikenin ne kadar ciddi sonuçlar doğurabileceğini de analiz etmektir. Unutmayalım, tehlike sabit olabilir ama risk yönetilebilir. Doğru önlemlerle riskleri azaltmak, iş kazalarının önüne geçmenin en etkili yoludur. Elektrik kaynaklı riskler, iş yerinde en ciddi sonuçlara yol açabilecek tehlikelerden biridir. Çoğu zaman fark edilmez, ancak etkisi ölümcül olabilir. Elektrik riski, elektrikte çalışan ekipmanların, tesisatların veya ortamın çalışanlara zarar verme ihtimalidir. Bu zarar, çarpılma, yanma, düşme, yangın ya da patlama şeklinde ortaya çıkabilir. Açıkta kalan kablolar, topraklaması olmayan cihazlar, ıslak zemin üzerindeki prizler, bakımı yapılmamış elektrik panoları ve yetkisiz müdahaleler en yaygın elektrik tehlikelerindendir. Örneğin bir çalışanın ıslak ellerle prizden fiş çekmesi elektrik çarpmasına yol açabilir.
Metal takı takan bir çalışanın açıkta kalan kabloya temas etmesiyle vücudundan akım geçebilir. Cızırdayan bir cihazın kullanılmaya devam edilmesi yangın çıkarabilir. Elektrik panosunun kapağının açık bırakılması ve yakınından geçen çalışanın çarpılması da sık rastlanan bir risktir. Bu nedenle elektrik sistemleri sadece yetkili kişilerce kontrol edilmelidir. Cihazlar düzenli olarak bakım ve testten geçirilmeli, topraklama sistemi kontrol edilmeli ve kaçak akım rölesi kullanılmalıdır. Elektrik panoları kilitli olmalı, uyarı levhalarıyla donatılmalı ve çalışanlara mutlaka elektrik güvenliği eğitimi verilmelidir. Islak alanlarda elektrikli cihaz kullanılmamalı, acil durumlarda doğru müdahale yöntemleri bilinmelidir. Unutmayalım, elektrik görünmez olabilir ama etkisi çok gerçektir. Bilinçli davranmak, kurallara uymak ve önlem almak hem kendimizi hem ekip arkadaşlarımızı korumanın en güçlü yoludur. İş sağlığı eğitimi vermenin önemini basit bir veriyle özetleyebiliriz. Türkiye'de pamuk ipliği yapan bir firmada iş sağlığı eğitimi verilmiş iş yerinde kaza oranı yüzde on iki iken, iş sağlığı eğitimi verilmemiş iş yerinde bu oran yüzde altmış sekiz olarak gözlemlenmiştir. Kayma ve düşme, iş yerlerinde en sık görülen kazalardan biridir. Basit gibi görünse de ciddi yaralanmalara, iş gücü kaybına ve uzun süreli sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu tür riskler genellikle dikkatsizlik, ihmal veya uygun önlemlerin alınmaması sonucu ortaya çıkar. Islak veya yağlı zeminler, düzgün yerleştirilmemiş ürünler, açıkta kalan kablolar, merdivenlerin hatalı kullanımı ve zemindeki seviye farkları kayma ve düşme riskini artırır. Örneğin, bir mağazada temizlik sonrası uyarı levhası konulmadıysa, çalışan veya müşteri fark etmeden kayabilir. Raf düzenleme sırasında merdiven yerine sandalye kullanmak, düşme riskini ciddi şekilde yükseltir. Bu tür kazaları önlemek için zeminler kuru ve temiz tutulmalı, kaymaz yüzey kaplamaları kullanılmalı, kablolar sabitlenmeli ve geçiş alanları düzenli olmalıdır. Merdivenler sağlam olmalı, uygun yükseklikte olmalı ve mutlaka doğru şekilde kullanılmalıdır. Ayrıca çalışanlara güvenli hareket etme, yük taşıma ve merdiven kullanımı konularında eğitim verilmelidir. Unutmayalım, bir adamın güvenliği bir hayatı koruyabilir. Elle kaldırma ve taşıma işleri, iş yerlerinde en sık karşılaşılan ergonomik risklerden biridir. Özellikle ağır, büyük veya dengesiz yüklerin yanlış teknikle kaldırılması, bel fıtığı, kas yırtılması, omurga zorlanması gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu tür riskler, iş gücü kaybının ve işe devamsızlığın en büyük nedenlerinden biridir. Yükün ağırlığı kadar, kaldırma şekli de hayati önem taşır. Eğilerek değil, dizleri bükerek kaldırmak gerekir. Ani hareketler, dönerek yük taşıma, yükü vücuda uzak tutma gibi hatalı davranışlar riski artırır.
Ayrıca yükün şekli, tutma kolaylığı, taşıma mesafesi ve ortam koşulları da değerlendirilmelidir. Örneğin bir çalışanın yirmi kiloluk bir kutuyu eğilerek kaldırması bel zorlanmasına neden olabilir. Raf düzenleme sırasında yükü baş hizasından yukarıya kaldırmak omuz ve boyun kaslarında gerilme yaratabilir. Depoda dar alanda yük taşırken vücudu döndürerek hareket etmek omurga hasarına yol açabilir. Bu riskleri azaltmak için yükler mümkünse mekanik araçlarla taşınmalı, çalışanlara doğru kaldırma teknikleri öğretilmeli, yükler ergonomik şekilde paketlenmeli ve taşınabilir olmalı. İş planlaması yapılırken kaldırma sıklığı ve dinlenme süreleri göz önünde bulundurulmalıdır. Unutmayalım, doğru teknikle kaldırmak sadece yükü değil, sağlığımızı da korur. Yangın, iş yerlerinde en büyük tehlikelerden biridir. Küçük bir ihmal, büyük bir felakete dönüşebilir. Yangın riski, yanıcı maddelerin, elektrik sistemlerinin, ısı kaynaklarının ve insan hatalarının birleşimiyle ortaya çıkar. Bu risk, hem çalışanların hayatını hem de işletmenin varlığını tehdit eder. Yanıcı ve patlayıcı maddelerin kontrolsüz şekilde depolanması, elektrik tesisatındaki arızalar, sigara içilmesi, açık alevle çalışma, aşırı ısınan cihazlar ve topraklaması olmayan sistemler yangın riskini artıran başlıca faktörlerdir. Örneğin, bir depoda gibi kimyasalların yan yana ve havalandırmasız ortamda saklanması, yangın çıkma ihtimalini ciddi şekilde yükseltir. Elektrik panosunun aşırı yüklenmesi veya prizlerin çoklu bağlantılarla kullanılması da kısa devre ve yangın tehlikesi yaratabilir. Yangın riskini azaltmak için iş yerinde düzenli yangın risk değerlendirmesi yapılmalı, yanıcı maddeler uygun koşullarda saklanmalı, elektrik sistemleri kontrol edilmeli ve çalışanlara yangın eğitimi verilmelidir. Yangın söndürücüler, duman dedektörleri ve alarm sistemleri yeterli sayıda bulunmalı ve düzenli olarak test edilmelidir. Acil çıkışlar açık tutulmalı, tahliye planları herkes tarafından bilinmelidir. Unutmayalım, yangın, hazırlıksız yakalarsa affetmez. Önlem almak, eğitmek ve farkındalık yaratmak, yangın riskini azaltmanın en etkili yoludur. Mağazalar, yoğun insan trafiği ve çeşitli iş süreçleri nedeniyle birçok iş sağlığı ve güvenliği riskini barındırır. Bu riskler hem çalışanları hem de müşterileri etkileyebilir. En yaygın fiziksel riskler arasında kayma ve düşme tehlikesi yer alır. Islak zeminler, gelişigüzel bırakılmış ürünler veya açıkta kalan kablolar bu riski artırır. Ağır yüklerin yanlış teknikle kaldırılması bel ve sırt yaralanmalarına yol açabilir. Dar alanlarda çalışma, merdiven kullanımı ve yüksekte yapılan işlemlerde düşme ve çarpma risklerini beraberinde getirir. Ergonomik riskler ise uzun süre ayakta kalma, tekrarlayan hareketler ve uygun olmayan çalışma pozisyonlarıyla ortaya çıkar.
Özellikle kasa personeli veya raf düzenleme görevlileri bu tür risklere sıkça maruz kalır. Kimyasal riskler de göz ardı edilmemelidir. Temizlik maddeleri, parfüm ve kozmetik ürünlerin buharı solunum yollarını tahriş edebilir. Ciltte alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Elektriksel riskler arasında açıkta kalan prizler, bakımı yapılmamış cihazlar ve yetkisiz müdahaleler yer alır. Bu durumlar elektrik çarpması, kısa devre ve yangın gibi ciddi sonuçlar doğurabilir. Psikososyal riskler ise yoğun iş temposu, müşteri kaynaklı stres ve iletişim sorunlarıyla ilgilidir. Bu tür baskılar çalışanlarda tükenmişlik, dikkat dağınıklığı ve hata yapma riskini artırır. Son olarak mağazalarda yangın riski de önemli bir konudur. Yanıcı ürünlerin kontrolsüz şekilde depolanması, acil çıkışların kapalı olması ve elektrik sistemlerindeki arızalar yangın tehlikesini büyütür. Tüm bu risklerin azaltılması için düzenli risk değerlendirmesi yapılmalı, çalışanlara iş güvenliği eğitimi verilmeli, uyarı levhaları kullanılmalı ve acil durum planları hazırlanmalıdır. Unutmayalım, güvenli bir mağaza ortamı sadece ürün düzeniyle değil, çalışanların sağlığı ve güvenliğiyle mümkündür. Bu rehberin ana hedefleri arasındaki üç önemli amaç: çalışanlara farkındalık oluşturmak, iş kazalarını azaltmak ve güvenli davranışları teşvik etmektir. Bu rehbere göre neler yapmalıyız? Riskleri tanımalı ve fark etmeliyiz. Her çalışan, iş yerindeki tehlikeleri ve olası riskleri gözlemlemeli, bildirmeli ve farkındalık geliştirmelidir. Kurallara uygun davranmalıyız. Kişisel koruyucu donanım kullanmak, doğru kaldırma tekniklerini uygulamak ve uyarı levhalarına dikkat etmek temel güvenlik davranışlarıdır. Eğitimleri ciddiye almalıyız. İş güvenliği eğitimlerine katılmak, öğrendiklerimizi uygulamak ve acil durumlara hazırlıklı olmak hem kendimizi hem ekip arkadaşlarımızı korur. İş sağlığı ve güvenliği sadece kurallar bütünü değil, çalışanların sağlığını, yaşamını ve geleceğini koruma sorumluluğudur. Bugün ele aldığımız riskler, farkındalıkla, eğitimle ve doğru önlemlerle büyük ölçüde azaltılabilir. Unutmayalım, güvenli bir iş yeri herkesin katkısıyla mümkündür. Her adımda dikkatli olmak, her tehlikeyi ciddiye almak ve her riski yönetmek hem bireysel hem kurumsal bir görevdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı, güvenli ve bilinçli çalışma ortamlarında buluşmak dileğiyle.